İnşallah tabii o ayrı mesele.
Şimdi olmayacak şeyler değil. Bunların hepsi olur kardeşim.
Tabii tabii.
Hepsi olur. Fenerbahçe bugün Mourinho'ya sınıfta kaldı kardeşim. Bunu niye söylüyorum? Maça üçlü başlıyorsun. Orta sahaya sadece Amrabat'ı atmışsın. Adamın canını dişine taktı adam. Öldü bugün ya.
Evet.
Orayı mı kapatayım, burayı mı kapatayım, arkayı mı kapatayım, öne mi gideyim?
Canı çıktı adamın.
Yani bugün Fenerbahçe adına maçın yıldızı çok net Amrabat'tı. Peki diğerleri ne yaptı abi? Şimdi rakibin bir tek alameti farikası var. O da ne? Hızlı çıkışlar. Hızlı çıkışlar. Ya kardeşim görüyorsun birinci dakikadan 90. dakikaya kadar aynı şekilde çıkmaya çalıştılar. Sen her atak tamamlayamadığında geldiler senin üzerine ve neredeyse her pozisyonda etkili oldular. Sen buna rağmen savunma güvenliğini bir türlü alamadın. İkinci yarının başında ne yapıyorsun? İkinci yarının başında dörtlüye döndün. E ne değişti abi? Ben en çok şunu yakıştıramadım Mourinho'ya biliyor musun? Bir saatten sonra gözünü kararttı abi. Onu da sokayım, bunu da sokayım. Maximin'i de aldı, İrfan'ı da aldı, Talisca'yı da aldı. Bütün güvenliği bıraktı.
Sanki rövanş yokmuş gibi ya.
Ya böyle bir şey olur mu arkadaş ya? Senin bir maç daha var önünde. Çok fazla hücum oyuncusuyla oynamak çok fazla gol atacağın anlamına gelmiyor. Ama çok fazla gol yiyebilirsin o anda. Anladın mı? O anlama geliyor yani.
Evet.
Çünkü arkayı çok fazla boş bırakıyorsun.
Ki yedin de 3 tane yedin, ikisi VAR'dan döndü yani minicik offside'larla yani.
İnce ince kıl payı ofsaytlarla döndü. Üçüncü golü yemeseydik iyiydi ama yine savunma güvenliğinin olmadığı bir dakikada geldiler attılar golü kardeşim. Şimdi ben Mourinho bu turları, bu oyunları, bu maçları binlerce defa oynamış çok tecrübeli bir isim. Şimdi sen ne düşündün kardeşim? Bir gol daha sıkıştırsan ne olacak? Bir gol daha yememeye baksan 2-1'de kapat artık maçı. Bugün kötüsün. Bugün kötüydü Fenerbahçe. Ne yapacaksın kötü olduğun? En seni oraya rahat götürebilecek skorla orada ayrılmak zorundasın. Nedir en kötü skor? O ana kadar 2-1. Değil mi? 2-1'i sen tut. Bir şekilde tut. Ne olacak bir hafta sonraki maçta? Fred'in geri dönecek. Sarı kart cezası. Osayi Samuel sarı kart cezası geri dönecek. Bu takıma hızlı oyuncularla karşılık verebilirsin ancak. Fred'i bugün Fenerbahçe çok aradı.
Çok aradı.
Çok aradı.
Evet.
Ama bak tekrar söylüyorum. Bu takım Fenerbahçe'nin ayarında bir takım değil kardeşim. Bu takım çok iyi kontra atak yapabilen, kendi liginde zaten darmadağın olmuş durumda ama Avrupa Ligi'nin ilk 8'de bitirdi. Tamam mı? Ya Avrupa Ligi'nde iyi gidiyorlar.
Evet o da var yani. Yani biraz hafife alındı bence maç öncesi.
Yo, iyi gidiyorlar Avrupa Ligi'nde. Fakat hala söylüyorum arkadaşlar, bu dediğim kayıtlara geçsin. Fenerbahçe için tur henüz gitmedi.
Katılıyor musun Evren Turhan? Bir de şunu soracağım.
Gülmekten katılıyorum yani.
Emre Bol dedi ya, iki soruyu birden sorayım, cevapla lütfen. Mourinho sınıfta kaldı dedi ya. Mourinho dün bir röportaj verdi İngiliz basınına. Ne değişti diye sordular. Dedi ki ben artık daha iyiyim, çok iyiyim, çok daha tecrübeliyim.
Bayağı iyiymiş ya.
Bugünkü görüntüsü biraz böyle panik yapan genç bir hoca gibiydi yani. Dediği gibi herkesi içeri attı.
Şimdi birincisi Emre'ye de katılıyorum. Mourinho'yu yazar bu maç. Neden? Çünkü konsantrasyonu devamlı Okan Buruk'ta. Avrupa maçına çıkıyorsun. Soru mu sorular bilmiyorum.
Ya sordular yoksa konuşmuyor.
Durduk yere şey yapmaz.
Son zamanlarda konuşmuyor.
Belki sordular. Devamlı Okan Buruk şöyle. Okan Buruk'un seviyesine indim. Ona indim. Avrupa'da ne oldu abi? Çok tecrübeliydi. Şu maçları en iyi oynayan teknik adam diyoruz. Mesela hoca olarak.
Aklı hala Galatasaray'da. Yani İngiliz basınına verdiği röportajlarda hep Galatasaray, Galatasaray.
Ya abi o lig... Evet. Yok şu bugünkü maçta bu çıktı. Aklı demek ki Galatasaray'da. Yani çünkü bakıyorsun oyuna, üçlü başladın. Adamlar seni her taraftan delik deşik ediyorlar. Kenarlardan geliyorlar. Ve oynadığın takım yani sıradan bir takım. Evet çok koşuyorlar.
Hakikaten sıradan bir takım. Bak ona katılıyorum.
Mücadele ediyorlar ama
Gerçekten.
Kontra atak dışında bir şey yok.
Güçlü, güçlü bir kontra atak takımı.
abi Çerni o santraforları desti resmine adamlar var ya aldılar aldılar gittiler.
Tutamadın abi adamı ya.
Tamam Amrabat iyi oynadı ama tek başına orada Szymański falan orta sahayı var ya dikine dikine geçtiler.
Ne yapsın adam kardeşim?
Yani Mourinho buna engel hiçbir önlem almadı. İlk yarıyı komple izledi. İkinci yarı tam bir facia. Tamam dörtlüye döndün. Habire kanat oyuncusu alıyorsun. Habire oraya alıyorsun. 7 tane oyuncu orta sahayı da komple bıraktın. Yani maç 5, 6, 7 olsa var ya hiç kimse şaşırmaz. Yani bugün Fenerbahçe çok kötü oynadı. Bunun da tek sebebi Mourinho. Ya sen Avrupa maçında kontrol olacaksın. Bu maç tek maç değil. Evet o konuda yani tek bir şey maçı olsa yap bütün riskleri al.
Ha, at bütün her şeyi at ortaya, fark
Senin
Yani.
etmez yani. Kaleciyi çıkart gerekirse yani.
rövanşın var. Senin rövanşın var. Sen orada yeme 3 abi. Zaten adamlar atıyorlar atıyorlar çizgi kurtarıyor. E sen gol geliyorum diyor zaten. Sen niye bu riske giriyorsun? 2-1 bitir maçı.
Bu arada abi
İkinci maça sakla. Yani sen bunu niye yapıyorsun?
Belki 2-2'ye getirirsin yani.
Maximin en son ne zaman öldü hatırlıyor musun?
Vallahi hatırlamıyorum.
Ha? Kimse hatırlamıyor. Biliyorsun devre arasında Napoli'ye gidecekti.
Evet.
Satmadılar, vermediler ki haklılar. Çünkü Avrupa Ligi'ne yazamayacaktı başka adam onun yerine. Kalsın dediler. Sezon sonunda göndereceğiz seni dediler. Zaten kiralık oyuncu. Şimdi bak kardeşim, bu kadar uzun süre oynatmadığım bir oyuncuyu. Bu arada 3. VAR'dan iptal edilen 3. gol var ya, son gol. Son VAR'dan iptal edilen offside gerekçesiyle. O golden hemen sonra panikle Maximin'i çağırdı. Sonra gol iptal oldu. Tekrar 2-1 oldu maç. Yine de soktu Maximin'i.
Yine de soktu evet.
Ne gerek var? Ne gerek var kardeşim?
Bekle.
Maximin. Kardeşim Maximin'i sen niye oynatmıyorsun? Aklına hiç gelmiyor mu ya? Bu adam bal yapmayan abi, bizim Buğra çok süper adam, çok süper adam, beni çıldırttı içeride.
Diye diye bitirdi adam.
Abi bitirdi adam. Bir tane şut attı gördün mü ya?
O iyiydi ama ya.
Tribüne gitti.
O çok.
Tribüne falan değil abi.
Ha,
O dışarı çıkmıştır, ben sana söyleyeyim. Tribün falan değil o.
dışarıda çocuklar almış topu.
Almıştır çünkü eve götürmüşlerdir. Abi adam geliyor, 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 geliyor. Abi sonunda bir hareket.
Aldığı zaman topu ayağına diyorsun, ulan topçu lan bu diyorsun. Çalımlıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Son hareket sıfır abi. Final yok adamda. Ne zaman şut atar, ne zaman orta yapar. Tamamen belirsiz bir adam. Ve ben belirsiz adamı hiç sevmiyorum ha. Bazıları sevebilir. Ne yapacağı belli olmayan adamı ben hiç sevmiyorum.
Evet.
Futbolcu dediğin benim takımda ben teknik direktör olsam futbolcu abi benim anlayabildiğim bir adam olacak. Kostić ne yapar? Gider muz ortayı keser değil mi? Veya içeri girer şut atar. Bu öngörülebilir bir oyuncu. La bunun ne yaptığı belli değil kardeşim ya. Ne yaptığı belli.
Yani bir standardı olmalı.
Ben sana söyleyeyim bak.
Ne yaptığı belli değil.
Üç büyüklerde oynayan adamların.
Bir de duyduğuma göre böyle zaten bu Napoli dolayısıyla kulüplerin de arası açık. Antrenmanları falan da asıyormuş yani. Öyle şeyler de duyuyoruz hakkında.
Derbiden sonra da bir paylaşım yaptı mesela, sitem dolu falan.
Bir de ne zamandır mesela yedek kadroda Mourinho hiç kullanmadı bak bir dakika bile.
Yani
Geldin Avrupa maçında en önemli maçta oyunu attı. Yani bu da normal değil. Ben sana bir şey söyleyeyim. Mourinho Avrupa'da yani hedefi olan bir teknik adam diye düşünüyordum. Ama baktığım zaman şu oyuna, bu hazırlanışa kusura bakmasın. O da artık bu konuda demek ki lige konsantre olmuş. Beni yanılttı. Yani baktığım zaman ben Avrupa'da en azından bir hedefler bu takımlara karşı daha iyi hazırlanır. Bir şekilde maçı çözer diye düşündüm. Ama oyuna da bakıyorsun. Oyuncuların da temposu yok. Yani bir türlü fizik olarak öyle ezildiler ki Rangers karşısında. Tadic sahada yok. Alıyor alıyor topu dönüyor. Dzeko hiç orada top alamadı. El Nesri baktığın zaman istediği toplarla buluşamadı. Bir iki pozisyon buldu ama yani
Bütün topları adamlar vurdular. Neredeyse bütün topları. Ya yapıyorsun orta. Bak şimdi orta yaparsın. Bu bir hücum şeklidir. Ona bir şey söylemiyorum ben. En-Nesyri gibi bir adamın varsa da besleyeceksin. Ama vuramıyor kardeşim. Adamlar çıkıp çıkıp her yan topa vurdular ya. Sen gittin stoperlerini çalıştırdın adamların. Adamlar çat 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 çat. Ve bak bu Britanya takımları yani İngiliz, İskoç, İrlanda bu takımlara kolay kolay duran toptan, yan toptan top gol atamazsın. Bunlar adam paylaşımını, saha paylaşımını falan çok iyi yaparlar. O yüzden diyorum. Yani niye mesela merkezi çok daha fazla denemedik? Neden bunları yapamadık? Bu konuda bugün Mourinho sınıfta kal. Ha, çıkıp derse ki kardeşim ben ligi düşünüyorum. Şimdi ona da bir şey söyleyemezsin yani. Bilmiyorum ama yani şurada iki tane Rangers maçı oynayacaksın.
evet ya.
Arkasından Roma, Atletik Bilbao takımının galibiyle iki maç oynayacaksın.
Bilbao.
4 maç. Değil mi?
Hı hı.
4 maç. Bir de final oynayacaksın. 5 maç kalmış abi önünde. 5 maçta yok.
Bir de yarı final de var.
Bir de yarı finalde 2 doğru.
7.
7 maç kaldı. 7 maçta önünde kupayı alma ihtimalin var. Ya ben bak tekrar söylüyorum, bu Rangers'ı geçir. Bu Rangers bizim ayarımızda bir takım değil.
Ama bizden daha hızlı bir takım. Bak.